Herkese SVA, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz çok güzel geçiyordur. Yine dereceli de lig kasmaya devam ediyoruz. Zed'e karşı Lissandra'dayım. Matchup'lar bu şekilde. Umarım güzel bir oyun olur. Hepinize iyi seyirler şimdiden.
Bu yolda eski.
Chat'te çok aptal bir şey dönüyor. Şöyle bir bakın. Bu arada ben Zümrüt 2'ydim. Onu da bir belirteyim size. Bir bahsedeyim, bu konuyu konuşalım. Şu an Zümrüt 4 0 lig puanıyım. Kafayı yemek üzereyim. Yani gelen takımlar takım değil. Ne yapıyorsun?
Soğuk acını
Ama o minyon bloğu orada yemeyeceksin işte Liz. Onu yemeyeceksin kral. Ne diyordum ha? Şu an 0 LP'yim. Helal. Böyle şeyler yaşanıyor işte. Hep bir ilk kan bizden çıkıyor. 1'e 18'ler, rakibe scriptler falan. Delirmek üzereyim. Bir sürü lose maç var. Alayını da iyi oynuyorum. Ama atamıyorum YouTube'a çünkü <laughs> bir yerden sonra mental patladığı için keyfi kalmıyor videonun yani. Full söylenti. Valla bakalım inşallah çıkacağız elmasa. Kolsuzlar gelmeyi bırakırsa. Gerçi kolsuz da denmez. Garip bir şey bilmiyorum. Ben de yeni rastlıyorum. 13 yıldır oynuyorum bu oyunu. Ayrı bir seviye bu yani. Kolsuzun üstü tuhaf bir şey. Mesela geçen el Lux geldi takıma. Çok güzel. Çok güzel.
Onları hatırlamayacak.
Neyse işte geçen el Lux ki aynen kanka. Aynen. Aynen. Ama win alacaksın Zed, merak etme. Ben şey diyordum. Lux geldi. 1'e 18 gitti. Diyor ki ben Zümrüt'üm, benden bu kadar. Benim max oyunu iş bu. Kral sen 1'e 18'e ne işin var? Nasıl çıktın Zümrüt'e lan? Ben 30'a 0 giderek zor çıkıyorum Zümrüt'e. Sen nasıl başardın bunu? Atmayacağım mı Q? Ha. Tribe soktu bizi gerek. Tamam. Olay belli oldu. Top eziliyor, bot eziliyor, jungle bende. Hadi bakalım.
Ben kalırım.
Alıştım artık.
Bu sadece bir çatışma.
Dönse keser ha. Ananı sikeyim, ağzımı sikeyim. Base alayım ya. Yapacak bir şey yok. Mana yok. Hiçbir şey yok.
Bir ceset daha.
Aa, abine mi verdin lan? Dodge atmayı öğrenmişsin. Kimseye vermemiş. Hala dog. Şimdi dive gelir. Dive nasıl gelir? Bekleyelim. Bu minyonları almaya yaklaşacak zaten. O sıra W'sunu harcar diye düşünüyorum. Reis'in oyunu içinden. Chat'te ne dönüyor bilmiyorum ama. Oğlum dediğim her şey olacak mı? Tamam, şimdi de yaklaşmayı isteyecek. Şurada bir yerde onu yakalayıp keseceğim direkt. Şu an. Bir tane daha vuralım. Hemen bir takıma bakalım. Oo, gözlerime inanamıyorum. Ananı sikeyim. Hemen bir kötü haber aldık. Öldü ya. Yapacak bir şey yok. Aa, ultisini attı. Şimdi bunun ultisi yok.
İnsan eti de ne kolay
Dive yer benden yine. Ya kule. Bunu yapma kardeşim ya.
gelir geçer. Ben ebedi.
Bir Q daha yesin benden. Sonra açacağım mı Q? Bu dive yiyecek de. Dive nasıl yiyecek? Enti. Kule ne olur? Bir nişan al baba.
Zamanla
Bak burada adam dövme sanatı yapıyoruz. Azıcık saygı. Bu sefer Zed'e yine dive atacağım ama bu sefer ultiyi kendimde kullanacağım. Ah o değseydi keşke. Önemliydi.
buzlar çözülmeden
Güzel. Dön. Dön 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 dön. Kanka ya dön. Dön <laughs> vuruşalım artık hadi. Dal bak daha ne kadar azaltabilirim canımı. Hadi. Harca W'nu da kayayım sana ya. O neydi lan? Tepki veremedim. Sustum kaldım. Ne yaptı oğlum? Adam öyle bir şey yaptı ki. Troll görünümlü ama işe yaradı yani. Ben afal... Bu kim oğlum? Bana fena geliyorlar yalnız. Ne oldu kral? Benim lane push hoşuna gitti mi? Ananı sikeyim. Şu kuleyi alalım artık ya. Ananın amı.
ve dünya gerçek.
Başladık yine amına koyayım. Sağdan soldan kafamıza yağıyor. Güzel. Ben bu çocuğu kapattım. Çok güzel. Bence değdi. Öldüm mü lan? Ananı sikeyim. Ben bu kısmı hiç düşünmedim. Aha. Ne yapıyorsun oğlum bir sağa bir sola?
Buzlar
Bu adam olmuş vuruyor bu. <laughs> Of.
geri dönecek.
Ya Zed lan büyü ananı sikeyim. Aynen. Kardeş bizim hayaller vardı. Artık yok. Aha. Alamet var adamda. İyi 50 saniye ulti. Öyle geldikçe açacağız. Geldim. La oğlum ultim var.
Ama adam E'sini harcadı. Bu ya. Oğlum bu kadar lan. Da ben bir hareket etsem olmaz mı? Oha. Nice. Ya Rabbim. Aha. Okey. Abo. Lan ta arkadan yedik, iyi mi? O tapa alamet mi? Umarım tutmuşsundur ya. İyi bari. Vallahi sıçrayı atar tüyerim ha. Şurada bir base deneyeyim de ben. Yone sen orada değil miydin? Niye Diana'ya müsaade ettin kanka ya? Bunlar burada pusuyor ha.
Geri dönecek.
Tamam biz bunu ultileyeceğiz belli. Ona bir tane atana kadar öldü Q'yu.
Asla dinlenmem.
Tamam, ben bu kuleyi aldım. Bana bir Diana koşacak galiba. Ama yine bir töre gidemem. Oy yakındı. Ulti yok ama bir tane kill alırsam çok tatlı olur ama kimi tekleyebilirim bilmiyorum.
Savaş dediğin her şeyi apaçık görüyorum.
Ben geliyorum buraya ya. Lan! Kulenin öleceğine hiç bakmadım. Oh. Neyse enti güzel. Rabadon'u bitirmiş olduk. Aha. Evet. Satış nedir? Nasıl satılır? E-ticaret. Eyvah. Anasının.
Bu lavuk kim amına koyayım?
Hocam kaça ayrıldınız? Oraya bir ulti çıkarım lan Leona'dan. Ne yapıyorsun kanka? Dur oğlum dur. Dur. Alo. Diana bir kaybol bakayım kral. Tam çıkışına.
Şimdi bir bait deneyeceğiz burada. Nereye attılar onu? Güzel. Güzel. Oradan slow'u da yedi. Hı hı. Aynen, ben size geri dönüş yaparım. Eyvah eyvah eyvah. Her yer o. Ya ez. Bak sıçram var. Beni dinden imandan. Şu bir. Öyle bir kendimi ulti atayım. Şu arkadaşın Zhonya çıkışına. Aha. Aha. Lan E-skillim olsa oynayacağım hepsini. Nereye lan? VP Lis. Bu kadar ya. Oh be. Vallahi win ya. Sonunda win ya. Gerçekten sonunda win ya. Vallahi ağlayacağım, gözyaşlarımı tutamıyorum. O derece bir haldeyim. Güzel. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. İyi günler hepinize.